Sandalın alabora olmasıyla iki kişi kayboldu. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde balık avlamaya giden üç kişinin bulunduğu sandalın alabora olması sonucu iki kişi sulama göletinde kayboldu. Alınan bilgiye göre, Mahmut Kengiş, Ahmet Mindeş ile Jiyan Kengiş Kırsal Soydan Mahallesi yakınlarındaki tarım sulama göletine balık avlamaya gitti.
Ez hinkî çûm jiyan qasî hek deh metre bû çû li dû min hat ew jî sekinî. Ez jî qasî nîv saetî di avê de çûm. Av nediçû mesela nikarîm biçûya çeka da min nekarîm çek daniya.
Bir süre sonra şiddetli rüzgarın etkisiyle üç kişinin bulunduğu sandal alabora oldu. Suya düşen Mahmut Kengiş kendi çabalarıyla sudan çıkarken Ahmet Mindeş ile Jiyan Kengiş bir süre sonra suda kayboldu. Çevredekilerin durumu fark etmesi üzerine olay jandarma, polis ve sağlık ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen polis dalgıç ekipleri gölet arama çalışması başlattı.